Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars oynuyoruz. 12.616 kendi hesabım var arkadaşlar. 12.616 kupada. İsmini Osman Aslan gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve hemen karakterlerimize gelelim. Gördüğünüz üzere bu kadar karakterlerim var arkadaşlar. Şeyli, Nita, her şeyim var arkadaşlar. Bo var, 8 bit var. Var da var işte arkadaşlar. Ben gördüğünüz üzere şöyle. Sandy'm var arkadaşlar efsanevi olarak. Diğer şu kadar 5 tane de yok karakterim arkadaşlar. Bunları da inşallah sizlerle beraber bu videoların içinde çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi hemen bir El Primo'yla savaş topuna girelim arkadaşlar. Bir bak vurma bak. El Primo'yu sinirlendirirsen görürsün ama. Ama bak. At gel abi. Abi at gel. Gel gel at abi. Abi atsana ya. Abi ne kadar safsınız siz ya. Arkadaşlar böyle oynarken böyle saflarla karşılaşıyorsanız lütfen siz de yapmayınız. Başka birileri de yapmasın. Ben de bazen yapabiliyorum. O zaman kendime çok kötü kızıyorum. Atacağım zaman gidip başka birisine atıp yani atmayıp atamadığım goller var arkadaşlar bazen benim içimde de. Şuraya bir zıplayayım. Ne olur. Çok canım istedi. Çok canım istedi. Hadi gel. Gel. At işte. Ben savaşırken sen hızlıca gidip aksesuar var mıydı ki? Gördüğünüz üzere arkadaşlar benim El Primo'mda aksesuar var. Çok güzel. Önümüzü açtım. At bana. Pas at. Atsana ulan. Yeter lan, El Primo'yu sinirlendirdiniz. Al ya, atacağım şey buydu arkadaşlar işte. Yapacağınız iş buydu. Tabi size söylemiyorum. Karşı tarafa söylüyorum. Yani kendi takım arkadaşlarıma söylüyorum. Hop şunu alayım. Hop. At at. Adama gidip de atman ne kadar saçma değil mi? Abi internet niye kasıyor? Vur vur ileri. Vurup da adama vursaydın iyi olurdu ya. Bir dakika arkadaşlar, kamera netlenmiş.
El Primo is here. Sen bir yürü arkama. Geç arkama. Hoppa. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunda da 8 kupa kastık. Ve çok güzel bir maç oldu. Ve 80 tane de bir küçük kutunun şeyini kazandık arkadaşlar. Bizim için bayağı bir güzel oldu. Hemen şimdi başka bir karakterle de elmas kapmacaya girelim arkadaşlar. Yine ben Elpirimo ile giriyorum. Ben Elpirimo ile bayağı bayağı iyiyim arkadaşlar ondan. Siz de Elpirimo ile iyisiniz, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arada arkadaşlar 50 like gelirse eğer bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Onu da size belirtmiş olayım. Şimdi like'lara abanabiliriz arkadaşlar. Abi.
El Primo is here.
Çok güzel bir maç olacak arkadaşlar. Bunu da kazanacağız. İnanıyorum. Şu Bo'nun şeylerine çok sinir oluyorum arkadaşlar. Ben böyle giderken bir yere o böyle atması çok sinir bozucu. Ama Bo da güzel bir karakter arkadaşlar. Onu da size belirtmiş olayım. İyi takılmadık. Arkadaşlar geriye doğru uçtum ki çünkü 6 tane şey var. Bunu da kaybetmek istemiyorum. Ondan bazen de ultimi de böyle kullanabilirim. Siz bazen yazarsınız yorumlarda. Yazabilirsiniz niye böyle yaptım diye. Ben kaçmak istedim çünkü 6 tane var. Bunun için de adamlar bana yenilmesin diye. Abi hadi. Hadi senin şu Nita'ya bak. Abi interneti kasacağı zamanı buldu ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ki Nita orada bir yerde gizlenmiş ve canı 10 ya da 100'dü arkadaşlar. O kadar üzüldüm ki. Bilmiyorum yani. İnternet niye kastı? Ya da telefon mu, internet mi? Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkar. Çıkacak gibi oluyor da çıkmıyor arkadaşlar.
Rengar diye birisi istek atmış. Bunu kim? Arkadaşlar. Şimdi ise karakterlerimi tekrardan gösteriyorum. Gördüğünüz üzere bu karakterlerim var arkadaşlar. <clears throat> Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu kadardı. Bunun ikinci serisini istiyorsanız eğer 50 like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorumlara hangi videoları da çekeyim onu da yazabilirsiniz. Hangi oyunları, hangi videoları çekebilirim diyerek yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimler açıp abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.